Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok zamandır çekmediğimiz bir video vardı. Ne videosu çekiyoruz Salimciğim?
Toprağın telefonunu karıştıracağız.
Arkadaşlar biliyorsunuz arabadan son çıkan kazanır videosunda üzerime üzerime gelip benim üzerimde balon patlatmıştı.
Nükleer atıyor.
Varsınız sizle konuşmam. Topi yapma Topi. Topi Allah rızası için. Şimdi de ben onun tüm foyalarını patlatacağım.
Toprağı kurban olarak seçtik.
Adam
Herkes de çok istemiş bu videoyu çekmemizi. Biz de o yüzden çekelim dedik.
bayram geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey anlatmak istiyorum. Normalde telefon karıştırmayı biliyorsunuz. Telefonu alır karıştırır, içinde ne varsa anlatılır. Videonun içinde ben toprağa kışkırtma yapalım dedim. Şöyle yapacağız. Toprağın çok yakın arkadaşı var, Görkem. Kuzey de arkadaş onunla. Kuzey'i de çok seviyor. Şimdi biz Görkem'i arayacağız. Diyeceğiz ki biz seninle toprağın telefonuyla kendiymiş gibi mesajlaşacağız. Sen diyeceksin ki ya Görkem ben Kuzey'i hiç sevmiyorum. Biz yazacağız yani evet ben de sevmiyorum. Kuzey de işte Ali abi çağırıyor diye gidiyorum falan. Sonra en son telefonkarıştırma bitince Toprak zaten biliyor telefonkarıştırma serisini. Biz bir anda çıkacağız, diyeceğiz ki Toprak ayıp değil mi?
Hiç yakışmadı sana falan diyeceğiz.
Hiç yakışmadı sana, Kuzey'in arkasından niye konuşuyorsun gibi. Arkadaşlar Toprak çok duygusal bir çocuk.
Arıyorum.
Ama her maçta ağlıyor.
<laughs> Harbi.
<laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? YouTube'u bırakırım ağlamazsa. O derece.
Ben hadi bir de
Şimdi arıyorum.
Tamam.
ağlamıyormuş.
Tamam.
Ara bakalım.
3, 2, 1.
Bu arada
Arkadaşlar bu arada Toprak iftar yemeğinde.
Ne yapayım? <laughs> Ben
Bir saniye konuşmayın.
normal numarası yok mu?
anlatabileceğim mi o çocuğa onu?
Anlatırım.
Sen.
İnterneti kapalıdır.
İyi. Kanka. Kanka şu anda videodasın. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Toprak yanında değil, değil mi?
Oo, videodayım. İyi. Buradayım.
Toprak yanında değil değil mi?
<laughs> Ver bana, ver, sen anlatılmazsın.
Ben konuşayım.
Yok değil.
Görkem merhaba kardeşim.
Hakan ya. İyi.
Merhaba abi.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Bizim telefonkarıştırma serimiz var biliyorsun.
He.
Şimdi biz toprağın telefonunu karıştıracağız, tamam mı? Haberi yok. Normalde telefonkarıştırma bitince üzülecek telefonum karıştı diye. Ama biz videonun içinde şaka yapacağız. Onun telefonunu alacağız. Karıştırırken senle Toprakmış gibi yazışacağız, tamam mı? Sen diyeceksin ki ya Toprak ben Kuzey'i hiç sevmiyorum. Ben de Toprak'ın adıyla yazacağım. Evet ya kanka ben de sevmiyorum da işte Ali abi çağırıyor. Onun için gelip gidiyorum. Sonra video bitince de şey diyeceğiz ki Toprak, Toprak sen utanmıyor musun? Bak senin yazışmalarını gördük. Kuzey'i sevmiyorum falan yazmışsın, tamam. Biz sana mesaj attığımız zaman Instagram'da sen algıla bunu ya da seni ararız tekrar.
Anında.
Ararız.
Sen şey atacaksın direkt, tamam mı? Kanka ne yapıyorsun ya? Kuzey'i hiç sevmiyorum ya. Instagram'da şimdi gördüm de aklıma geldi. Niye konuşuyorsun bu çocukla diye.
Gıcık oluyorum filan desin.
Sen başla, tamam mı? Sonra biz de toprağın adıyla yazacağız. Söyleme bak toprağa.
Görkem sakın söyleme.
Sakın söyleme bak, video kötü olur.
Görkem bu arada ne yapacağız biliyor musun? Toprak'la biz yüzleştiğimizde seni de arayacağız. Sen de diyeceksin ki kanka yazmadın mı bana ya? Yazdın ya.
Allah Allah. Aynen aynen.
Buluştuğumuzda da diyorsun ya Kuzey'i hiç sevmiyorum diye. Tamam mı? Böyle diyeceksin.
Kanka ben yalan söyleyemem de Kuzey benim arkadaşım. <laughs> Ya ben var ya ben çok
Tamam mı? Oldu ablam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çocuk gelecek bu arada, bir şey diyeyim mi?
plancıyım.
Kapıyı çaldı.
Evet, garanti veriyorum. Arkadaşlar benim dediğim çıkarsa sizden 100.000 like bekliyorum ve herkes abone olsun.
Evet.
Toprak ağlayacak.
Ağlayacak, ağlayacak.
Hani ağlamayacaktı daha ne?
Ağlamazsa
Ya senin kaç tane şeyin var ya?
YouTube'u bırakacağım dedi.
<laughs> Hani ağlamazdı hani şimdi ağlayacak ağlayacak diyor.
Evet.
Ağlar. Ben sonradan dedim ya Görkem'le konuştuk diye.
Ağlar.
Görkem ne diyecek ki işte konuştuk. Görkem diyecek konuş.
Tamam anne anladık biz.
Yaz ya ağlamadık.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz?
Hadi.
Toprak her an gelebilir.
10 saniye sonra çalacak zili. Bekle, içime doğdu.
Nereden biliyorsun?
10,
İçine doğduysa biz akşama
Say kardeşim.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
kadar.
2,000 years later.
11. yıl. Hepiniz hoş geldiniz.
Hislerin çok kuvvetliymiş.
Göreceğiz arkadaşlar.
Hadi toprağı bekleyelim. Arkadaşlar çok çılgınca bir şey yaptık. Şimdi Görkem'i aradık. Görkem bize geldi.
Görkem de geliyor.
Görkem'i bizim telefon karıştırdığımız odaya saklayacağız.
Yalnız Görkem var ya ışınlandı herhalde bunu.
Aa geliyor.
Harbi.
Işınlanıyor çocuk ha.
Lan ne yapıyor bu? Arkadaşlar 5 dakikada geldi evde.
Geldi.
Flash gibi.
Ha.
Teleport attı buraya.
Şimdi Görkem'i odaya saklıyoruz. Toprak Görkem'i görmeyecek.
Evet.
Dursanıza ben Görkem'i korkutayım.
Ya gel şuraya.
Ya gel ya gel.
Gel buraya, gel buraya. Ayakların.
<laughs>
Sen toprak geliyor.
Hoş geldin. Gel bakalım.
Oğlum neyle geldin?
Ayakkabılarını saklayacağız.
<laughs>
Ayakkabılarını saklayacağız senin.
Şimdi seni sakla.
Arkadaşlar 2 milyona adım adım hadi bakalım.
Ne oluyor?
Ne haber?
<laughs>
Hoş geldin
İyi sen.
Merhaba arkadaşlar.
teyzeciğim. Bir şey söylemek ister misin? Çok heyecanlı bir video olacaktı.
2 milyona az kaldı. 2 milyon yapalım arkadaşlar. Heyecan.
Bence bu video izlenirken 2 milyon oluruz. Görkem seni gel telefon karıştıracağımız
Gel Görkem.
Seni odaya saklayacağım.
odaya saklayacağız.
Seni ranzanla.
Gel gel. Biz telefonları burada karıştırıyoruz.
Şu odada. Bak hazır her şey.
Şimdi burada sen
Çocuğu nereye?
Bence o da bizle gelsin.
tamam işte hayır.
Telefona bak.
İçeride olsa zaten görür Toprak. Sen ne diyorsun ya?
Tamam işte diyorum ya yanımızdayken bak.
Onu burada duracak.
Kapı çaldığında Görkem burada olacak.
Buraya girmez.
Çünkü Toprak yatak odasına girmez.
Aynen.
Sen burada olacaksın abicim.
Hı hı.
Sen burada mesajlaşacaksın tamam mı?
Tamam.
Yanımızda ya.
Şey de bak ne yaz biliyor musun? Toprak ne yapıyorsun? Kuzeyde şey yazsın.
İyi kanka.
Ali Abigil'de, Kuzeygil'deyim.
Toprak da toprak.
Hı hı.
Yazsın tamam mı? Sen de şey yaz. Ya Toprak sen de Kuzey'i sevmiyorum diyorsun, onlardan çıkmıyorsun. Nasıl adamsın?
Harbi. <laughs>
Normalde benle yarışacaksın ama.
Sonra biz çıkınca bunu bahsettik ya, diyeceğiz ki oğlum yüzleştireceğiz seni, şeyi çağırıyoruz Görkem'i. Sen de dışarıdan gelmiş gibi tamam.
Tamam şimdi gel geç içeri. Toprak gelene kadar otursun.
Aynen aynen kapı çalacak yukarı çıkacak da.
Hadi gel gel geç içeri.
Toprak gelecek mi bakalım.
Aa, Toprak ne zaman gelecek?
Vallahi 3 saat önce geliyorum dedi.
Birazdan gelir o. Oğlum ben bunu nasıl oynayacağım? Ben sana söyleyeyim bak. Şununla yön veriyorsun. Şu havaya zıplayıp X havaya zıplayıp A atıyorsun. Uçuyorsun böyle sürüyorsun. Ne bileyim.
Kontrol. Kanka bir şey diyeceğim. Senin telefondan benim bir şey yapmam lazım benim.
Tamam.
Açabilir misin?
Bir saniye. Oğlum.
Zıpla R2'ye basılı tut.
R2 hangisi?
Bak şöyle. Göstereyim mi?
Tamam. Dur tamam çözdüm. Al. Heh. İyi oğlum ne değişik.
Kanka kapanmıyor bir yaklaşsana.
Hadi la oğlum bu ne değişik oyun.
Bak ver ben göstereyim. Bak. X'e zıplar ya.
Oğlum neydi? R2. Oha.
Al devam et. Yuvarlığa bas. Hemen R2'ye bas.
R2 hangisi?
Görev yerine falan da git. Orada iyi oluyor.
Basılı tut basılı. Ha?
Oğlum bu niye böyle oluyor?
Ben bu su içip geliyorum.
Tamam. Kanka bu niye gitti? Bir bak.
Bekle dur.
Görkem heyecanlı mısın?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İlkinde bakamadım. Yüz tanımayla açtı.
Sen şimdi unutmuşsundur, aç.
İkincide baktım. Açayım hemen.
Tam gösterme çocuğun şifresi.
Senin burada olduğunu bilmiyor.
Elim ayağım titriyor.
Açtım, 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 açtım. Açıldı şu anda.
Allah.
Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar toprağın telefonu elimizde.
İçeride canavara dönüştü çocuk daha ya.
<laughs> Şimdi neler bekliyor bizi bilmiyoruz ama şu anda ben çok heyecanlıyım. Tabii ki Toprak'cığım senin de Instagram'ına story atacağız.
Dur be bismillah bir dur tamam.
Nereye? Atacağız, atacağız.
Telefon benden.
Görkemciğim nasılsın?
Bağırma, ne yapıyorsun sen? Harbi duyacak çocuk.
Ekran kaydını açtın mı sen?
Arkadaşlar açtık ekranı. <laughs> Baba ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi ilk galeri e-okula girelim ilk.
Aynen aynen.
Sen e-okula şifresi var.
E-okula girelim.
Nasıl giriyorsun
Nasıl gidiyor?
Hayır,
e-okula?
E-okul açık burada, kayıtlı.
direkt açıktır.
Açık mı?
Allah Allah.
Okul
E
Tamam gir bakalım.
evet.
girme çocuğun e-okuluna.
Ama annesinin e-devleti şey
Ana
Değil.
Açılmaz öyle.
olması lazım.
Değil, değil, değil.
kaydetme.
Şeyden başla.
Galeride.
Galatasaray hikayesi.
Galeri.
Kanka lavabodayım, hemen çıkıyorum.
Tamam hadi hızlı ol.
Tamam.
Çok çabuk inandılar. Galeri.
İlk galeri.
27 tane fotoğrafı var. Hepsini teker teker 27.
Kaç? Aç bakalım ilk. Aha Kuzey.
Telefonum en son sendeydi, nerede? Kanka ben bir şeye bakıyorum, vereceğim. Hayır, şimdi bir şey olamaz.
Ne yazık ki telefonunu karıştırıyoruz.
Telefonun karışıyor. <laughs>
Hayır, şimdi bir şey olamaz. <laughs>
Şifreni de biliyoruz.
Kafayı yiyeceğim.
Hayır, böyle bir şey olamaz.
Fotoğrafların çok güzel Toprak.
Toprakçım sen git orada keyfini çıkar.
Bu kim o?
Bir şey var mı? Hatırlamıyorum ki.
Bir şey söyleyeceğim, hiç bağırma. Git keyfini çıkar orada.
Aynen, oyun oyna, git PlayStation.
Kapı açılmayacak. <laughs>
Arkadaşlar ilk fotoğraf Kuzey.
Oğlum biz Tuna Tavuz'un telefonunu karıştırdık.
Kuzey, Eymen, Toprak fotoğraf çekilmişler Gençler Birliği üstleriyle.
Evet.
Geçelim. Burada köpeğiyle fotoğrafı var.
Ay Pamuk çok tatlı. Ben yerim onu ya.
Babam böyle yapmış.
Toprağın köpeği arkadaşlar çok da... Ay şuna bak.
Anne ne oluyor?
Çok
Anne dur bir ya.
Bağırma lütfen ya.
tatlı. Sana ne ya? Allah Allah.
Oy, Toprak kendini çekmiş.
Bağırma diyorum, bağırma. Bir şey demiyorum, bağırma.
Telefonu çekmiş. Bu zaten profil fotoğrafı her yerde. Sınav takvimleri var arkadaşlar.
Akıllı çocuk.
Burada bizim üçümüzün fotoğrafı, Kuzey, ben, Top.
Üçü ama burası sanki şey gibi çıkmış biliyor musun? Böyle sanki çizim gibi çıkmış.
Burada kardeşiyle fotoğraf herhalde. Yok lan 2016.
Yok bu kardeşi de.
<laughs> Bilmiyorum bu kim arkadaşlar. Burada yine fotoğraf var. Bu ne oğlum?
Bu ders programı. Burada da futbol.
Burada top toplayıcı olmuş. Hoş geldin Ramazan şeyini 4 kere kaydetmiş. Ramazan menüsünü 5 kere kaydetmiş. Burada saat var.
Velder saatlere bakmış.
Burada kahve içmiş.
Kahve.
Bu ne?
Video.
Aa baksana arasına diyor.
Makine geri geldi.
<laughs> Wow.
Burada da iftar yemeğine gitmişti arkadaşlar. Burada arkadaşlarıyla fotoğraf çekilmiş herhalde.
Nerede ki toprak?
<laughs> Burada oğlum.
Görmüyor musun Kuzey orada? Evet.
Tamam, burada bir şey yok.
Böyle geçebilir.
Gizlisi falan var mı fotoğraflarda?
Yok.
Yok, devam et.
Ne oldu?
Ne yapıyor? Evi mi yıkıyor? Güm güm ses geliyor.
<laughs> Dur, son silinenler var mı acaba?
Kapıyı kırmaya çalışıyorum.
Aa.
Ne oluyor lan?
Bu.
Kim o?
Telefonumu istiyorum ben.
Telefonun şu anda bizde.
Benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Ay Toprak neler gördük.
Yok arkadaş. Toprak senden beklemezdim kardeşim benim.
Hiç beklemezdim.
Toprak o sitelere girilir mi?
<laughs>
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 WhatsApp'a giriyorum.
Gir bakalım.
Gir bakalım.
Arkadaşlar siz bazen bize kızıyorsunuz niye blurluyorsunuz diye. İnsanların özeli gösterilmez.
Özeli.
Yani telefondaki yazıyı onu göster diyorsunuz hep.
Biz bile bakmıyoruz.
Nasıl bak, gözlerin kapalı mı bakıyorsun?
Kuzey var. Babam var.
<laughs> Biz de bakmıyoruz.
Ben körüm. Bakmayın.
WhatsApp'ına girdik şu anda.
WhatsApp'ıma bakmayın.
<laughs>
Ne yapıyorsun Salim?
Bakıyorum mesajlara bakıyorum.
Bak bak bak, benim Kuzey Yanık diye kaydetmiş.
Ne diye kaydedecek?
Ama annem kaydetti. Telefon yeni olduğu için.
Ben de öyleyim arkadaşlar. Ben herkesi soy ismiyle kaydediyorum.
Babam beni Kuzey Evlat diye kaydetmiş. Kuzey Evlat.
Evet hadi.
Bu sevgilisi mi?
Ne yapıyorsun? İyi sen. İyi ben de. Güzel. Ne yaptın bugün?
Benim Max konuşma.
Bir dakika.
<laughs> Ne yapayım?
Ne yapayım? Sınavlara falan girdim. Sonra da eve geçtim. Şimdi yengemdeyim.
Wow.
Toprak! Bu kim konuştu?
Abla yazıyor.
Abi arkadaşım.
İyi, ben de seni bekledim.
Oğlum sevgilisi lan.
Ne?
Yalan söyleme.
Sevgilisi.
Sevgilin.
Van'da ne ara?
Bir de videoda diyor ki sevgilim yok. Bir günde nasıl yaptın sevgili?
Abi vallahi yok.
Seni çarptı.
Senin adından yazalım mı istersen?
<laughs>
Hayır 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 hayır.
Bak özledim seni yazayım mı?
Yazalım.
Yazma yazma. WhatsApp'a video atın.
Hayır, Instagram'a atacağız. WhatsApp'a değil.
Tamam hadi at.
Aslında keşke yazsaydık ya.
Kuzey'le de konuşmuş.
Gülücük yapmışlar birbirlerine.
Alttaki Wi-Fi'nin şifresini atmışlar birbirlerine.
Tam başka bir şey yok da burada. Ali ile yazışmaları var.
Biraz seri kardeşim ya. Benim yazışmalarımı gösterme.
Başka da bir şey yok burada.
Aynen. Yok.
Şimdi video atalım.
Çıkalım.
Sevgilisiyle var yazışması. Instagram'a giriyoruz. Instagram'da kimlerle konuşmuş?
Instagram'da da kimse yok.
Bir dakika.
Var, bir tane kız var direkt oğlum, ne kimse yok.
O bir kız sınıftan arkadaş abi.
Ya.
Hepsi de arkadaşım maşallah.
Kaç tane kız var?
Vallahi ya.
Abi geliyorlar abi.
1, 2, 3, 4,
Geliyorlar.
Dolu kız var burada.
5. Oğlum bu ne?
Lütfen açıyorum.
Ya neler
Lütfen aç.
Burada korktuğum bir şey var.
yazmış acaba, bir bakalım mı?
Ben küçükken buna vururken kolum çıkmıştı. Bu random atmış, kalp atmış.
Vay.
Oo, randomun altına kalp.
Çok hoş.
Ne yazmış? Takımla iftar yazmış. Evet arkadaşlar, story'mizi atıyoruz.
Hadi. Evet.
Bağırmadan lütfen. Olsun. Olsun ama gözükür değil mi? Göremez ki başka telefon. Tamam başka telefon yok. At. Hayır hayır olsun.
Baba görür görür bak.
Başka telefon yok. Çıkacak ya zaten çocuk sonra.
2.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Toprağın telefonunu karıştırıyoruz ama neler bulduk neler, şaşıracaksınız. Biz şoklardayız.
Yarın yayında.
Yarın yayında izlemeyi unutmayın.
Telefonumu istiyorum.
Baba döndüreyim mi kamerayı?
Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Paramı geri istiyorum.
Biz de etiketle.
Toprağın
Unuttum.
Devam.
YouTube'a gir, bize abone mi?
Anne ne yapıyorsun?
Bize abone mi?
Abonedir herhalde ya.
Aboneyim.
Bakacağız.
Gol.
Aboneysen 5 <laughs> değilsen bir arkadaşına
YouTube'a gir.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ne yapıyorsun anne?
Burnum akıyor.
Merhaba İbrahim, ismim İbrahim Yılmaz.
Uyku vakti gelmiş toprağın.
Bana aboneysen.
Aa.
Toprak uyku vaktin gelmiş, uyu.
Hadi uyu kardeş.
Toprakçım sen orada uyu.
Nenen yap hadi bakalım, dandini dandini dastana. Toprak girmiş bostana.
Aralar girmiş bostana.
Bunlar kim oğlum? Sen kimleri takip ediyorsun?
Kim?
Toprak bunlar kim?
Ben Instagram'ımı annemle kullanıyorum.
YouTube.
Instagram değil, YouTube.
Wow.
Niki Ant Gabi kim? Bir sürü kız var.
Ama abone olmamış ki.
Tamam onları başka şeyleri gösterme.
Ha, olmamış evet.
Abone değil. İyi yaşa.
İyi yaşa.
Toprak telefonun gitti hapşurunca.
<clears throat>
Bizi takip ediyor mu?
Evet, ona bakar mısın?
Bakıyorum. Bakıyorum abi.
Bu ne lan? Küçük Bey TV, Tonguç Akademi 7. sınıf Din Kültürü 7. sınıf 2. dönem 1. yazı. Dabbe Sesi. Keçiören Gücü Çorum Spor Dab Tonguç Akademi 7. sınıf Keçiören Gücü.
Kardeşim Kuzey Yanık yazsana, ediyorsa çıkar zaten.
Yazıyoruz.
Kuzey
Yazmıyor. Biz çıkmıyoruz, engelledim lan.
Kuzey Yanık.
Yani bakalım.
Bakalım.
Abone değil.
Aa!
Nasıl değilim ya?
Yemin ederim değil.
Yemin ederim abone değil.
Yazıklar olsun Toprakçı.
Değil abone.
Ama bilgisayardan aboneyim.
Ya şimdi giderim bilgisayarından alırım.
Bilgisayar değil, telefon. Biz telefon şimdi oldu.
Şimdi o Küçük Bey TV'ye aboneyse hadi bir affedebiliriz belki.
Hadi küçük bey de eğer aboneysen neyse.
Vay be, Toprak 10 mahalle maçında oyna.
Abi ama
Küçük Bey TV'ye de abone değil.
All Star'larda oyna.
Aa! Ona da abone değil.
Şoklar
Bir de bunu diğer All Star'a da seçiyoruz. O zaman All Star'dan çıkarıyoruz yani, yapacak
Aa!
Aynen ya.
bir şey yok.
<laughs> Ay yazık
ama abi telefon yeni ya.
ya.
Öbür telefonumu gösterebilirim size.
ya, yeni telefonu.
Telefonla yeniyle alakası var ama Google hesabıyla.
Geçmişine bakıyorum. Bak buradan yalan söyledi belli. Enes Batur izlemiş, sonra bizim arabadan son çıkan kazanırı izlemiş yarısına kadar.
O da kendi oynuyor diye.
Aa, yarısına kadar izlemiş.
İzlemiş, takip etmiyor.
Onu Görkem izledi.
Kesin kendi bölümlerini izlemiştir.
Vallahi Görkem izledi.
Senin telefonundan nasıl izleyebiliyor?
Ya çocuk evinde çocuğa iftira atıyor.
Yerde lavları da izlemişsin.
Belki şu anda Valorant'ta kasıyor yani.
Görkem de 24 saat oyun oynuyor.
Lütfen Görkem'i arayın söyleyin. Görkem izledi onların hepsini.
Oran orantı dabbe
Aa, bizi izlemiyor bile ya.
Ya ben televizyondan izliyorum ama.
Bizi izlemiyorsun be.
Daha var, bir sürü yer var orada.
Git sen oyununu oyna, sütünü iç yat.
TikTok'ta takip ediyorum bizi.
Salim abiyi takip ediyorum.
Bizi Kuzey Yanık.
Sadece
Bilmiyorum.
Kuzey Yanık. İnanmıyorum.
beni takip ediyor sadece.
Sadece Salim'i takip ediyor.
Sen...
Ama bak vallahi hepsi yeni. Tüm hesaplarım yeni.
Cancelo yıkıldı.
Ben şoktayım.
Adamsın kardeşim.
Git sütünü iç yat hadi uyu.
Evet.
Nene yap.
Uyku vaktin geldi senin.
Hadi.
Arkadaşlar toprağı All Star'dan alıyoruz.
Açmayacağım sana.
Men cezası.
Toprak çok üzüldüm ben.
Toprağın U19 arkadaşlarıyla çıkacağız.
Ağlıyorum şu anda.
Arkadaşlar inanmayın, telefon yeni olduğu için hiçbir şey
He, taslak var. Taslak videosu var.
vakit bulamadım.
Bakalım neymiş.
Taslak videosuna bakalım, bir de atalım onu.
Bu ne oğlum, resim koymuşlar.
Ses bile yok, sadece resim var.
Dede gibi slide yapmış.
Telefonumu istiyorum ben.
Arkadaşlar bir yere daha gideceğim.
Toprak kızla neler yazışmışsın sen.
Oğlum sen neymişsin lan?
Toprak. Ayıp oluyor kardeşim.
Hangi kız ya?
Ben şoktayım.
Benim vallahi sevgilim yok. Vallahi bak.
Emin misin?
Allah çarpsın.
Kız kalp atmış.
Ya ama
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Toprak
o görüldü atmamış.
Bir saniye, bir saniye ben bir şey...
bizi hayal kırıklığına uğrattı kardeşim.
Ya o.
Böyle değil ya. Böyle olmamalıydı.
Bir şey diyeceğim. Toprak, bana otoparkta sen ne anlatmıştın kardeşim?
Kanka ben onu sana
Arkadaşlar şu an Görkem'le Salim
<laughs> Anlatayım mı?
Kanka vallahi küserim.
Hayır, sana bir sır vermiş, anlatılmaz.
Harbi bak bu böyle arkadaşlar işte, buna güvenmeyin.
Görkem'le Salim yazışıyor.
Aa, kız da güzelmiş ama Toprak.
Yazışıyorlar.
Aynen ya.
Hangi kız ya?
Kız çok güzel.
Müthiş kız. Müthiş kız.
Aa, bize resim attı. Ben şoktayım. Toprak kız bize resim atıyor.
Ya hangi kız ya?
Aa!
Aa, bir de yüzünü yarım göstermiş kız.
Ya hangi kız ya?
Niye yarım gösteriyor, tüm göstermiyor yüzünü?
Yarım döner tavuk döner.
<laughs>
Yarım döner mi diyor? İnanmıyorum. Ama güzel kızmış ha.
Güzel kız.
Esmer.
<laughs>
Tamam.
Meral abla benim sevgilim yok.
Esmer bir kız. Aa, sarışın da var. <laughs> Zaten ben de esmer dedim. Esmer dedim.
Sınıftan biri işte ya.
Ya ben gördüm güzel kız ama.
Ya lütfen telefonumu
Şeye girelim bence, Instagram yazışmalarına
Aynen.
Aynen, Instagram
tekrar girelim.
Aynen.
yazışmalarına girek ya. Gerçekten Instagram yazışmalarına girelim. Hadi. Şimdi giriyoruz.
Oo, Görkem'le bir şey yazışmış.
Bu ne?
Bakayım be.
Ne yazıyor?
Video koyak bunu.
Dur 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 dur.
Ne var?
Bir baksana.
Aa Ali. Bunu koyalım mı?
Ne var ki?
Bunu koyalım mı?
Ne görmedim ki ben.
Ben şoktayım şu anda.
Meral abla ne var?
Ben de oğlum beklemiyorum.
Ben harbi şoktayım.
Toprak?
Ya abi vallahi bak kapıyı açar mısınız?
Ben harbi şoktayım.
Ne ben görmedim, gösterir misin?
Baksana be. Ben harbi Ali, baksana ben.
Oha.
Toprak.
Bu video iptal olur.
Nasıl ya?
Bu video iptal.
Toprak.
Bir çık dışarı çık.
Gerçekten iptal.
Biz alışveriş değil.
Dur dur, kaydı kapattım, bekle.
Tamam.
Kapat kaydı. Gerçekten beklemiyordum.
Ben çekerim abi. Aç bakalım.
Hiç çekme baba, çek.
Ya ben şoktayım şu anda. Siz şey yapıyorsunuz da. Toprak gerçekten şoktayım. Bu ne?
Gel gel.
Ne yazıyor?
Bu ne? Neredesin? Ya Kuzey ne yap? Baksana be.
Ya bir saniye, kaçta yazışmışsınız?
Ne?
Troll bu.
Troll değil, sen yazışmışsın.
Ya hayır.
Oğlum, Görkem'le biz niye yazışalım?
Ve Kuzey şokta şu anda.
Ara Görkem'i.
Görkem
Kanka.
Bir saniye.
nerede?
Gel şöyle gel, gel, gel.
Kanka.
Görkem'i ara. Ara, geç mutfağa, geç mutfağa.
Top.
Allah Allah.
Geç.
Ara kardeşim bizi
Ara ara, çok
Ara ara geç.
ispatla.
dinlemek istiyorum.
Geç hele ara.
Geç.
Tamam.
Hadi.
Dur ekran kaydını kapatalım.
Geç otur.
Kapandı mı?
Toprak vallahi Görkem.
Efendim? Kanka şu an bak videodasın.
Ne videosu?
Telefonkarıştırma videosundasın. Ben seninle yazışmadım şu an. Adım gibi de eminim.
Yazıştık.
Ben yazışmadım kanka. Ali abigül yazışmış ya.
Dur dur sorma hele.
Sana bir şey soracağım Görkem.
Geç arkaya.
Toprak Kuzey'i hiç sevmiyorum falan, çok gıcık işte sevmiyorum. Ali abi çağırdığı için geliyorum falan yazıyor ya. Gerçekten de öyle mi?
Aha.
Dedi mi bunu?
Lan nasıl ya?
Aha.
Bunu dedi mi?
Evet.
Hayır demedim ya.
Buna ne diyeceksin?
Demedim ya vallahi.
Ama ben şu anda gerçekten ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Vallahi demedim.
Ben Toprak'tan bunu hiç beklemezdim.
Ben de güveniyorum.
Toprak bizi üzdün ya.
O kadar çok böyle gerçekten de yani hani çok seviyorum. Bu tepkiyi görmek beni çok üzdü.
Vallahi bir şey yapmadım.
Bir de ben sana en iyi arkadaşım diyordum Toprak. Allah.
Gör işte.
Ayıp et.
Bir de bizi bile takip etmiyor.
Ya bizi de takip et.
Abi o var ya.
İşte buradan anlamak gerekiyor.
Arkadaşlar şu an saati gösterebilir miyim?
Kuzey'i hiç sevmiyorum.
Bak saat bir saniye. Bak saat 22.33.
Abone olmamışsın hiçbir yere.
Bir saniye.
Sadece Salim'i takip ediyorsun.
22.33.
Kuzey'e gıcık olduğunu oradan anladım ben senin.
Saat 22.33. 3 dakika önce konuşmuşsunuz.
3 dakika önce değil.
3 dakika önce biz zaten geldik buraya.
Evet bakın bakın.
Ben tarihini bilemem.
Bakın.
Belki senin saatin yanlış. Ben bilemem.
Bak bugün 22 20 28.
Belki sen Londra saati yaptın.
Bugün diyor, belki yarın.
Belki.
Belki yarından da yakın.
Allah.
Ben anlayamadım.
Şapkanı giy.
Yok gerçekten üzdün beni.
Vallahi.
Niye o zaman takip etmiyorsun bizi? Abone olmamışsın.
Ama telefon yeni olduğu için yapamadım.
Gıcık olduğun için. Demek ki bize de gıcık Ali.
Telefonun neyinle alaka ne var? Google hesabıyla giriliyor telefona.
Aynen.
Aynen öyle, Google
<laughs>
Bir saniye.
hesabıyla.
Toprak açıkla hadi kardeşim.
Ya vallahi ya. Vallahi bak Allah çarpsın. Ama 4 dakika önce diyor, ben yazışmadım.
Oğlum biz 4 dakika önce buradaydık zaten.
Ben böyle olmaz.
Aynen.
Ben yüzleştirmek istiyorum.
Başar ya, ben inanıyorum.
Hayır, ben yüzleştireceğim.
Ben toprağa inanıyorum.
Ben yüzleştireceğim Toprak'la Görkem'i.
Çocuk telefonda dedi ya, neyi yüzleşeceksin?
Hayır, yüzleştirmek istiyorum. Yüzleşir misin?
Neyi?
Görkem'le.
Evet.
Tamam, otur şuraya.
Tamam.
Otur.
Ya o.
Toprak ayıp ettin.
Teleportu açar mısınız?
Vallahi. Ne oluyor ya?
<laughs> Kanka bekle, arayacağım seni.
Kim o top? Görkem mi?
Top.
Evet.
<laughs> Babam karıştırıyor herkesi.
Ben isimlerini karıştırıyorum.
Toprak sen bana bunu bir açıkla kardeşim şimdi.
Ya vallahi ya vallahi bak.
Oğlum biz kışkırtma üstüne kışkırtma niye yapıyoruz?
Ben Görkem'e gel dedim, anında
Sen neden?
Lan!
ışınlandı.
Oğlum sen nereden çıktı? O abla bu nereden çıktı?
Tavandan.
Uçtu geldi çocuk, onu duyunca
Bir de öyle bir geliyor ki hayalet gibi geliyor böyle.
yüzleşmek için direkt geldi.
Evet Toprak.
Ya vallahi ben kendim yazdım zannettim ya.
Toprak şok oldu.
Şimdi bir şey söylemek istiyor.
Nereye gittin?
Söyler misin?
Schneider bir şey söylüyor.
Oğlum sen niye insanlara yalan söylüyorsun?
Neyi?
Niye söylemedim falan diyor.
Neyi?
Yazıştık ya, niye yalan söylüyorsun oğlum?
Ya oğlum ya 4 dakika önce gösteriyordu ya.
Tamam yazıştık ya.
Aklım gitti vallahi.
Buluştuğunuzda ne diyor?
Ben onları sevmiyorum. Videoya falan çıkmak istemiyorum da zar zor
Zorla değil mi?
Ya oğlum doğruyu söyle ya.
Ne doğru oğlum, doğru söylüyorum işte.
Allah Allah.
Evet, buna ne diyeceğim?
Ya vallahi bak vallahi.
O zaman kara üzüm eppesiyle devam edelim.
Gel gel gel, kıyamam ben sana.
Şöyle yapmış. Şöyle yapmış.
Ay.
Aa!
Çok üzüldü ya. Ben de kıyamam valla.
Vallahi korktum ya.
Oo.
Kıpkırmızı oldu toprak.
Görkem'in gelci.
Yanakları yanıyor. Teyzem ben öyle şey biliyorum asla bize düşünmediğini.
Aa!
Biz sana sadece şöyle bir kışkırtma yapmak istedik. Gel Görkem.
Şöyle bir kışkırtma yapmak istedim.
Görkem ama sen çok iyi oynadın.
Aa!
Gerçekten.
Görkem'in içeri girişi sanki normal gibi giriyor.
İkisi de benim gerçekten canlarım.
Vallahi korktum ya.
O kadar çok seviyorum ki. Ama Toprak biraz
NPC gibi.
Elmacık kemiklerim ağrıdı lan.
üzdük seni. O yüzden hakkını helal et teyzeciğim. Ama böyle bir video
Aa!
O zaman şimdi kara üzüm habbesiyle devam edelim.
yapmak istedik. Hadi hep birlikte gelin.
Ne yapıyorsun ya?
Kara üzüm habbesi. Le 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 canım.
Şaka yaptım Meral.
Gönlüm sevmez herkesi.
Meral İbo Show mu bura?
Esmer sen güzelsin.
Tamam.
<laughs>
Vallahi korktum.
Hadi sarılın bakalım arkadaşlar.
Aa!
Ya ben bunların arkadaşlıklarına bayılıyorum gerçekten. Ama böyle bir fitnecilik Ali abinizden çıktı.
Evet hocam Meral'dir.
Ha?
Hocam Meral'dir.
Yalan söyleme, sen yaptın. Bir daha yapacağız.
Şş, tamam.
Ne oldu ya?
Ulan ne oluyor ya?
Ya vallahi içim gitti ya.
Aa!
Gel bakalım.
Oğlum bura Kuzey Yanık kanalı. Kışkırtma içinde kışkırtma yapılır.
Burada her şey olur. Yani buna hazırlıklı olun.
Hatta bu rüya bile olabilir şu an.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görkem ve Toprak'a teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu arada da 2 milyon olacağız. 2 milyon olduğumuzda da bir kutlama gibi bir şey yaparız kendi aramızda. Sizleri çok seviyoruz.
After party.
Hangi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.